Ağacın arkasında.
Hangi ağaç? Çekil çekil. Çekil.
Önündeki.
Koru beni. <laughs> Olayı gördüm.
Gördüm. Eline sağlık. Yani sevgini anlamadım. Niye düz vurmadı çocuğu?
İntihar bombacılığı yaptım orada.
<laughs> Eline sağlık yani. Doğru gidiyoruz.
Sola gittim kanka, ben sola indim aşağıya.
Çok güzel. Bence de oraya git. Adamlar yanıma indi. Ya senin ben bug'ına
Yanıma da gelen oldu 2 kişi.
kaçıyorum ben geri kaçabilirsem.
Kaç.
Önümde silah da vardı yemin ediyorum var ya.
Şurada dolu. 2 kişi var.
Watch out!
Biliyorum biliyorum duyuyorum.
Arkamda dolu.
Şansıma belki silah çıkar dedim de. Nerede bende o şans. Çıkıyorum geri. Çok güzel.
Adam bak şimdi.
Burada dolu. Tamam bot lan bu. Buna vurabileceksen silahını alırım. Vur botu.
Al silahını.
Öldür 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 öldür.
O yan taraftakilerin neyi var bilmiyorum.
Bir tık geri çıkacağım. Geleceğim geri. Yavaş oyna.
Oynamıyorum lan tabancayla ne oynuyorum? Abi birader saldım ben burayı. Scar'ı var.
Bence de sal. Benim de yanım dolu. Hatta gel yanıma birlikte oynayalım.
Bak bak neredeyim ben. Yanındaki ne? Bot mu? Yok adam lan.
Tamam.
Altındaki adam, dikkat et.
AK'si var. Al mermi atarım.
Yan taraftan geliyor.
Mermi bıraktım merdivene 50 tane. Şurada solumuzda. Oğlum her yerde adam var. Ne oluyor lan?
Biri düştü. Duvarda var şurada, dikkat et.
Marked a location.
Önümdeki duvarda da iki kişi var.
O adam bitirmeye çalışacağım mı?
Lan şuraya bomba attım, adam ölmedi, orada değilmiş. Geliyorlar yavaş yavaş.
Merdivende bekle o zaman. Yukarıya oynatmayacağım ben de, adamların killini bekliyorum.
Biri daha var.
Kardeş. Dikkatli oyna. Kilimi aldım ben.
Ben bir loot yapacağım. İçeride de bir ayak sesi var. Sen mi çektin bombayı?
Sessiz. Tamam, biri düştü. Şura kaldı.
Yer.
Watch out!
Ora kaldı. Bir tane daha vurdum ona.
Nereye?
Şuraya rushlıyorum.
Watch out!
Evin içine mi? Dikkat et.
Tamam tamam.
Yani oynamana hiç gerek yoktu bu arada. İkinci katta.
Duyuyorum, duyuyorum. Ama
Çatıya çıkarsa ben her türlü vururum onu.
M16'sı var ya.
Yani küçük odada. Ben uzağım, geliyorum bekle. Adamı rahat bıraksın, o çocuk 15 saniye falan ölüydü zaten. Çatıya çıktığı anda ben bitirecektim de. Küçük odada oyna. Belki M16'sı var. Ben biliyorum bir şeyle yemlediğini. O çocuk sabahtan beri M16 ile böyle tık tık yapıp bırakmaz da.
Sisleri attım. Çocuk arkadaşını lootlasın diye gitti. Tık tık yaptım, düştü. <laughs>
Eyvallah. Haydi bakalım.
Ne var? Hayır, ne oldu? Bak sağda araç kalmış.
Bir şey göremedim. Çağrıcı gördüm de adam göremedim.
Önümüzde.
Önümüze koşuyor. Önümüzdeki eve girdi. Bomba kutusu. Dur.
Çatı, dikkat et. Molotof atıyor. Nerede düştün lan?
Headshot bir body vurdum. Ta çok uzak çatı ya. Bakamaz, çok vurdum da safe'im ben.
Kaskım patlamış. Tek yemişim onu. Atladı mı, görebildi mi? Ben bir şey görmedim. Çatıdan atlıyor. Suda vururuz onu.
Can bas.
Okey.
Sağlık. Ben vallahi kanka umursamadım bilen adamı.
Sıkıntı yok.
<coughs> Çattaki atladı mı bize?
Ta atlayacaktı, ben vurdum. Sana sıkarken.
Şunda şey var.
Watch out!
Çanta var.
Ben bir kask mas bir şey bulayım da. Okey.
Çabuk gel seri.
Okey.
Bu Tokyo orası.
Çatışıyor.
Allah'a emanet. Önümüzdekilere bakalım.
Okey, oraya bakıyorum.
Kapı açılmış.
Duydum ayak sesi. Dikkat, oy çok da dikkat et.
Aldın mı?
Aldım aldım, var adam var kesin. İlk evin orada. Sağda ilk evin orada. Soldan geldi, geldiğimiz yerden.
İkimiz de aynı taraftan oynamasak güzel olacak. Kalabalık mıydı?
Sağ dışarıda, sağ dışarıda, sağ dışarıda. Orada bir tane daha var. Onu çok yedim.
Yanım burada.
Dikkat et, dikkat et.
Yanım burada. Ay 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 ay. Yanımda. Canı az ha. Girmeye gelecek. İçeri girdi. Helalsin.
Ben bir tavuğum.
<laughs> Servet Kılıç çok teşekkür ederim 10 tane yumurtan için.
Ben bir tavuğum.
Karşı geliyor. Ses var.
Oha, ta şeyden yedim lan.
Aynı yerde, aynı yerde. Aynı yerde lan.
Düşme.
Aynı yerinde. Önümde bekliyor.
Kanka Tokilerden yiyorum. Tokilerden bir dakika. İki kişiler.
Aynen iki kişiler.
Biri sağdan açılıyor. Sur dışından. Benim önümdekini oynayabilsek seninle aslında güzel olur da teke tek.
Bomba attım ona.
Ta Tokilerden adam bana vuruyor ya.
Öndekine bomba attım. Toki mi rushladı?
Çık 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 çık. Çık çık çık, araba geldi.
Çıktım çıktım çıktım, geri çık. Bir şey yap oradan, çık oradan. Kaybol.
Daha adam olabilir de diğer takımı temizlediler mi bilmiyorum. Dikkat et.
Temizledi, öldü biri orada ya.
Benzin yok ki, nereye gidecek?
Bir ateş o ikili bir dönerse şimdi var ya bir çek.
Amigo bir omuz at. Omuz at birader. Omuz at lan.
Lan adam arıyorum ya.
Gitmiyor araba. Gel buraya.
Ne omuzu oğlum?
Gel omuz at şu arabaya gitsin. Gitmiyor.
Omuzuna sokacağım şimdi, küfür edeceğim.
Bir omuz at. Sırtını ver sırtını. Sırtımla ittireceğim. Hadi bakayım aslanım.
Önümde motor.
Biraz götümüzü dönmüş gibi olduk. Nereye birader? Hayırdır siz?
Birer tane vurmadıysa ben başka hiçbir şey bilmiyorum bu arada.
<laughs>
Chat bak. Birden fazla mıdır? Canınızı yiyeyim siz söyleyin ya. Nasıl düşmezler moruk?
Ağlama. Ağlama ağlama.
Böyle bir şey görmedim.
İnanmıyorum.
Gidip set alalım bari.
Ben bir tavuğum. Birader bu nereden dolandı ağzına? Bir söylesene be.
Aha set buldum die. Bilmiyorum ki nereden dolandı. Adamlar çatışıyor çoban. Alan küçükmüş. Gel burada lay lay lom yapalım bir tık ya.
Ha.
Ya öyle yaparız tabii. Neden olmasın. Bizim gel biz ben şöyle yapalım.
Ben bir kuzuyum.
Gezen bari ne yapalım ya.
Ben bir kuzuyum. Ama ben tavuk olmayacağım. Ben kuzu olacağım ya. Değil mi chat? Biz kuzuyuz. <laughs>
Tamam. Sen ondan ol. 10 adam var. Onları bir bakayım nasıl gondikleyeceğiz ya. Aa önümden işaret bir şey. Tam bu lafın üzerine bunu atmanız sanki bir
Allah. Ay aga be.
mantar.
Kuzu kuzu me. Biraderim dikkat et. Çok yakşiler.
2 vurdum. Ağacın arkasına geçti. 4 vurdum. O da ağacın arkasına geçti. 2 farklı insan bu arada. O da çok yedi. Aynı yerde biri daha var bu arada, haberin olsun.
Yok lan maskara var orada. Ben bir tavuğum.
Sağlık.
Tavuğum. Arabacıkları vardı. Sol alttan ilerleyip sağa geçiş yapabilirler ama sağa geçerken oradaki adamlara çatabilirler. Orada da bir çatapat vardı birader. Anlıyor musun?
Vallahi ben adamlar yerinde olsam bu safe'de burada takılırım. O yüzden bir buralara bakacağım.
Herhalde üstünde adam yatıyor birader.
Watch out!
Sana sıkacak.
Ulan birini öldüm de kötü yerine öldüm. Ama mantıklı olan buydu.
Kanka uzaktan gördüm çocuğu, biliyor musun? Anasının nikahı. Bir tanesinin bile açısı yok. Geri sürünebiliyor mu?
Evet, tamam. Sürünüyorum şu an. Molotov falan filan atıyorlar da değişik şeyler var. Sis atarak gelsen yine de. At 2-3 tane. Aynen güzel sis bu arada.
Yok, bir tane var. Bir tane vardı.
Okey.
Arkadan yiyeceğiz biliyorsun değil mi?
Severiz.
Ben sevmiyorum.
Severiz. 3 kişi falanlar bu arada.
Birader ben
Bir haberin olsun.
biliyorum 3 kişi saydım hepsini.
Gel yapıyorlar dikkat et.
Nehir.
Nerede?
Şurada.
Watch out!
2. Bir headshot bir var sağlam bir tane.
Ananı avradını, sol düşmedi mi?
Ben birini düşürdüm.
O 4 kişi mi şunlar? Geri süründüm. Temiz mi? Eline sağlık biraderim.
Temiz koştu.
Kankam en son aşağıdaydı o adamlar. Geri kalan 2 kişi. Arabayla dolanıyorlardı.
Okey.
Ben sol düştü sandım. Birader ondan o kadar açık verdim.
Hu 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 hu. Son iki. Neredesiniz yakışıklı?
Renault araçları vardı.
Seyfe doğru koşuyorum. Görürsem söylerim. Uy, çok açık demişim lan. Renault araç gördüm.
Watch out!
Galiba adam da beni gördü. Sakin ol lan deli, ne yapıyorsun?
Dur sal sal, sonuncuyu salsana. Sonuncuyu salsana.
Ne?
Nerede? Nerede sonuncu?
Ağacın arkasında.
Hangi ağaç? Çekil çekil. Çekil.
Önümdeki.
Koru beni. <laughs> Olayı gördüm.
Gördüm. Eline sağlık. Yani sevgini anlamadım. Niye düz vurmadı çocuğu?
İntihar bombacılığı yaptım orada.
<laughs> Eline sağlık yani. Devam.
Yarının videosu hazır chat.
Ay.
Şeyler denedik orada.
Uy. Devam ki. Güzel güzel güzel.
Ah, yargı.